Sevgili izleyiciler, Bilirsin İşini programımıza hoş geldiniz. Bugün Adana Yüreğir'deyiz. Yanımızda güzellik alanında faaliyetlerini yürüten Özge Hanım var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Özge Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş buldum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Buradaki misafir hizmetlerimizden bahsedeceğiz ama ben öncelikle sizleri tanımak isterim. Özge Hanım kimdir?
Ben Özge Kayışoğlu, 1993 doğumluyum. Yani yaklaşık olarak 3 sene öncesinde güzellik sektörüne katıldım. Hızlı bir giriş oldu ama güzel bir giriş oldu benim için. Yaklaşık bir senedir falan kendime eğitimlere adadım ilk olarak. Sonrasında dükkanımızı, salonumuzu açtık ve hala da öğrenmeye devam ediyorum. Hani benim için eğitim serüveni bir değil yani hala da devam ediyorum. Kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Bu şekilde.
Sektörle tanışmamız nasıl oldu Özge Hanım?
Güzellik sektörüne karşı hani içimde bir heves vardı aslında ama bir türlü faaliyete dökebilmiş değildim. En son artık dedim olsun, yapmak istiyorum dedim ve öğrenme işlemlerine başladım. Hani eğitim işlemlerine başladım. Kurslarına gittim. Gerekli olan belgelerimi tamamladım ve eğitim sürecim hani hala devam ediyor. Daha önce belirttiğim gibi. Gerekli olan eğitimlerimi alıyorum, belgelendirmemi yapıyorum vesaire. O şekilde kendimi hala eğitim içerisindeyim, eğitiyorum yani. Bu zaten güzellik sektörü ucu bucağı olmayan bir sektör. Yani hiçbir zaman tamamlanamayacak bir sektör. Yani eğitebildiğim kadar, öğrenebildiğim kadar, ne kadar eğitebilirsem o kadar iyidir benim için.
Salonumuz ne kadar süredir hizmet veriyor?
Salonumuz 2,5 senedir Adana Yüreğir'de hizmet vermekte.
Peki burada misafirlerimize vermiş olduğumuz hizmetlerden biraz bahsedebilir miyiz?
Normal kuaförlük hizmetlerimizin yanında hani ben protez tırnak yapıyorum, kirpik lifting yapıyorum, ipek kirpik yapıyorum, hidrofacial cilt bakımı yapıyorum. Onun haricinde kolajenlik protokol hizmetimiz var.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.